Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz yetmiş beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz yetmiş beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin beş yüz doksan dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin yüz seksen üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin iki yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin üç yüz altmış beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin dört yüz elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin beş yüz yirmi yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin altı yüz yirmi beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin beş yüz üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin altı yüz yirmi dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz kırk yedi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz on dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz yirmi üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin sekiz yüz yirmi bir dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.